Mehmet Akif Ersoy'un soyu, ailesi ve doğumu. Baba Mehmet Tahir Efendi, Mehmet Akif'in babası Mehmet Tahir Efendi'dir. Mehmet Tahir Efendi aslen Arnavutluğun İpek Kazası Suşisa köyündendir. Tahir Efendi'nin babası, yani Akif'in baba tarafından dedesi, Suşisa köyünden Nurettin Ağa'dır. Nurettin Ağa köyün camisinde imamlık yapmıştır. Suşisa köyü şu anda Kosova'dadır. Yakın arkadaşı Eşref Edip'in anılarından Mehmet Akif'in İpek'e giderek akrabalarını ziyaret ettiğini öğreniyoruz. Eşref Edip bu konuda şunları yazıyor. Halkalı Mektebi'ni bitirdikten sonra Üstad ziyaret için babasının memleketine İpek'e gitmiş. Orada akrabalarıyla görüşmüş. Hısımlarından birisi İstanbul'a gelmek istemiş. O da henüz mektepten yeni çıktığını söylemiş. Bir vazifeye geçince aldıracağını vaat etmiş. İstanbul'a gelmiş. Üstad diyor, bir gün evde şöyle uzanmış yatıyordum. Rüyamda o vaat ettiğim zattan bir mektup geliyor. Rüyada mektubu okuyorum. Şimdiye kadar sizden bir haber alamadım. Vaadinizi ifa etmediniz, beni aldırınız. O sırada kapı çalınır. Uyandım, baktım postacı. Elinde mektup, açtım. Okumaya başladım. Hayret ettim. Demin rüyamda okuduğum sözler aynen yazılı. Akif'in İpek'teki akrabalarını ziyareti muhtemelen Arnavutluk'ta memuriyeti sırasında gerçekleşmiştir. Çünkü Nevzat Avas'a verdiği mülakatta seyahatlerini anlatırken tahsili bitirdikten sonra memuriyetle iki sene kadar Rumeli'nde, iki sene kadar Arnavutluk'ta, Arabistan'da, Adana havalisinde dolaştım ve hasbel meslek köylerle, köylülerle gayet sıkı temas ettim demektedir. Akif'in dedesi Nurettin Ağa'nın imamlık yaptığı cami TİKA tarafından tamir ettirilerek iki bin on beş yılında hizmete açılmıştır. Bu caminin haziresinde Akif'in dedesi Nurettin Ağa'nın mezarı bulunmaktadır. Akif'in amca çocuklarından Adem Mujla, eşi Fatıma Mujla ve çocukları halen bu köyde yaşamaktadırlar.
Akif'in torunu Selma Argon, gazeteci Fatih Bayhan ile birlikte iki bin on beş yılında köyü ve akrabalarını ziyaret etmiştir. İpek'te doğan, titizliğinden dolayı Temiz Tahir Efendi diye anılan Akif'in babası, burada pek az tahsilden sonra İstanbul'a geldi. Yozgatlı Hacı Mahmut Efendi'den icazet aldı. Mehmet Akif bir şiirinde Köse İmam'dan, yani Ali Şevki Hoca'dan naklen dedesi ve babası hakkında şu bilgileri verir. Kimin oğluydu baban? Kimdi unuttun mu deden? İpek'in köylüsü ümmi yarı vahşi bir adam işte baban. Bir şey öğrenmedi elbette o ümmi babadan. Ne kazanmışsa bütün kendi kazanmış kendi. Akif'in damadı Ömer Rıza Doğrul, bu şiirde yarı vahşi ümmi bir adam diye tarif edilenin Akif'in babası Temiz Tahir Efendi olduğunu söylemişse de, Tansel'in de işaret ettiği üzere bu şiirde bahsedilenin Akif'in babası Tahir Efendi değil, dedesi Nurettin Ağa'nın olduğu açıktır. Nitekim Akif, ölümünden önce verdiği mülakatlardan birinde dedesi için Nurettin Ağa ümmidir ve halis Arnavuttur demektedir. Mehmet Akif'in babası İpekli Tahir Efendi, zamanın meşhur Fatih Medresesi'nin muciz müderrislerinden idi. Yani diploma vermeye yetkili olan üniversite hocalarındandı. Medrese öğrenciliği sırasında temizliğiyle tanınan Tahir Efendi, zaten temiz demek olan adının başına bu özelliğini ifade eden bir lakap takılınca iki kere temizliğiyle anılır olmuştur. Bu lakabın onun ahlak temizliğini de gösterdiği muhakkaktır. Mehmet Akif genç, geç evlenen Tahir Efendi'nin ilk çocuğudur. Tahir Efendi küçük yaşlarından itibaren oğlu ile meşgul olmuş, eğitim ve öğrenimi için yakından ilgilenmiştir. Babasına olan saygı ve sevgisini çeşitli vesilelerle belirten Akif, Safahat'in üçüncü kitabının üçüncü şiirine şu notu koymuştur. Babam Fatih müderrislerinden İpekli Tahir Efendi merhumdur ki, benim hem babam hem hocamdır. Ne biliyorsam kendisinden öğrendim. Süleyman Nazif de Akif'te gördüğü yüksek ahlaktan babasına intikal ederek şunları yazmaktadır.
İpekli Müderris Mehmet Tahir Efendi'nin salabeti diniye sahibi, ilmiyle amil ve amelinde muhlis bir zat olmakla beraber, asrın icabatını hakkıyla idrak etmiş bir hoca efendi bulunduğu da ez cümle mahdumuna yani oğluna verdiği terbiyeden müste müsteaban yani belli oluyor. Mehmet Akif mahiyetinde büyük bir şairi ancak böyle bir baba cihana getirebilir. Müderris Tahir Efendi yetiştirdiği yüzlerce öğrencisinin yanında meşhur İbnül Emin Mahmud Kemal ve kardeşi Ahmet Beylere de uzun süre özel olarak hocalık etmiştir. Mahmud Kemal Son Asır Türk Şairleri isimli önemli eserinin Akif Bey maddesinde Tahir Efendi hakkında şu bilgileri veriyor. Pederimin üstadlarından ve Rical-i İlmiye'den Kırşehirli Hoca Mahmud Efendi merhum, en faziletli mezunlarından olan Tahir Efendi'yi çocukluk günlerimizde öğretmenliğimize seçmişti. Benimle beraber biraderim Ahmet Tevfik Bey merhumu, amcamızın çocuklarını diğer akrabalarımızın kışın İstanbul'daki hanemizde okuturdu. Yazın ailesiyle birlikte Yakacık'taki sayfiyemizin bir dairesinde ikametle bizi müstefit ederdi. Salih, fazıl, vefi yani vefalı, sahi yani cömert, iyilik yapan, âli cenab, mürüvvetkar yani insaniyet sahibi, mustakim yani doğru bir üstad-ı kamil idi. Bir aile efradı gibi senelerce beraber yaşadık. Hadidül mizaç yani öfkeli, çabuk kızan, seriul infial, çabuk canı sıkılan olduğu halde bizi hiçbir suretle incitmedi. Aslen Buharalı olan refikası yani karısı da güzel ahlak sahibi, muhterem bir hanımdı. Cenab-ı Hak ikisini de mazhar-ı rahmet buyursun. Profesör Ebul Ula Mardin'in Huzur Dersleri eserinden öğrendiğimize göre Temiz Tahir Efendi her Ramazan ayında sarayda padişahın huzurunda yapılan dersleri olan huzur derslerine katılan hocalar arasında da bulunmuştur. Mehmet Akif Demin de bahsettiğimiz gibi on dört Ağustos bin dokuz yüz otuz altıda kendisiyle son söyleşilerden birini yapan Nevzat Ayas'a ailesi ve babası Tahir Efendi hakkında şunları söylemiştir. Babam İpekli Temiz Tahir Efendi merhumdur. Kendisi İpek'in Suşisa isminde bir köyündendir. Tahir Efendi'nin babası Nurettin Ağa'dır. Nurettin Ağa ümmidir ve halis Arnavut'tur. Tahir Efendi Fatih müderris ve mucizlerindendir. Biraz İpek'te okumuş, sonra İstanbul'a gelmiş, Yozgatlı Mahmut Efendi'den ders görmüş ve icazet almış. Vefatı bin sekiz yüz on sekiz yılıdır. Mehmet Akif, Safahat'ta birkaç yerde babasından bahsetmektedir. Öncelikle Safahat'ın birinci kitabında ilk parça olan Fatih Camii şiirinde Akif kendi çocukluğunu ve babasına hatırlar. Bu mısralarında Akif'in babasına karşı olan saygısı, sevgisi ve onu erkenden kaybetmesinin gönlünde bıraktığı hasret duygusu hissedilmektedir. Mutlu çocukluğu ve babasına olan sevgisi şu mısralarda çok güzel ifade edilmektedir. Sekiz yaşında kadardım. Babam gelir bu gece, sizinle camiye gitsek çocuklar erkence. Giderseniz gelin ama namazda uslu durun. Meramınız yaramazlıksa işte ev oturun deyip alırdı beraber benimle kardeşimi. Namaza durdu mu haliyle koy verir peşimi, dalar giderdi ben artık kalınca azade, ne aşıkane koşardım hasırlar üstünde. Hayal otuz sene evvelki hali pişimden geçirdi, başladım artık yanımda görmeye ben. Beyaz sarıklı, temiz, yaşça elli beş ancak, vücudu zinde fakat saç sakal ziyadece ak. Mehip yüzlü bir Adem kılar edeple namaz, yanında bir küçücek kızcağızla pek yaramaz. Yeşil sarıklı bir oğlan ki başta püskül yok, imamesinde fesin bağlı sade bir boncuk, sarık hem bozulur sonra şöyle bir dolanır. Biraz geçer yine rayet misali dalgalanır, koşar koşar duramaz akıbet denir amin. Namaz biter o zaman kalkarak o piri güzin, alır çocukları oğlan fener çeker önde, gelir düşer eve yorgun, dalar pek asude derin bir uykuya.
Akif Safati'nin altıncı kitabı Asım'ın iki yerinde daha ve uzunca olarak babası Tahir Efendi'den bahsetmektedir. Burada Arnavut'un en ücra bir köyünde okuma yazma bilmez bir babanın oğlu olan Tahir Efendi'nin İstanbul'a gelerek arkasız, iltimassız çalışıp zamanın ilim merkezi olan Fatih medreselerinde müderris olabilmek için ne büyük bir çaba sarf ettiği anlatılmaktadır. Yine onun olgun fikri yapısı da gö- fikri yapısı da gösterilmektedir. Akif'in yüksek karakterinin kaynağı olan babası Tahir Efendi'yi daha iyi anlatmaktadır. Asım kitabının kahramanlarından Köse İmam Tahir Efendi'nin öğrencisidir. Çok doğru ve tok sözlü olan bu zat, Hocazadem diye hitap ettiği Akif'e babasına benzemediği için çıkışmakta, merhumun temizliğini ve ilmini övmektedir. Neydi rahmetli de lakin o temizlik vay vay. Azıcık benzemiş olsaydı ya mahdumu da ay. Şu babamdan nerem eksik hadi göster bakayım. Ama hiddetleneceksen ne suyum var ne sayım. Yok eğer mum gibi dosdoğru cevap istersen, babanın kestiği tırnak bile olmazsın sen. Ne nezaketli beyan, hay gidi mum, tıpkı odun. Köse imamın mum gibi doğru sözü üzerine karşılıklı biraz atışırlar. Sonra hem benzemedin merhuma, hem neden benzemedin dersen efendim sorma. O ne hiddet, o ne şiddet, çalışıp benzesene. İlme vakfettiği dirsek babanın elli sene. Biz de az çok pala sürt, sürttük. Sana cahil demedik, yalını züppe dedik, bak yine baktın dik dik. Hoca rahmetli yetişmişti düşün hem nereden. Kimin oğluydu baban, kimdi unuttun mu deden? İpeğin köylüsü ümmi, yarı vahşi bir adam. Bari yamyam de ne mani ki evet ak yamyam. Dinle oğlum ne nezahet bu hocam, hayranım. Lafı ağzın, ağzımda bıraktın be kuzum, dur be canım. Cümle bitseydi eminim ki dedem gitmişti, dar yetiştim. Ne o sırtlanda mı olduk şimdi, neyse bahsinde devam et bakalım.